Evet arkadaşlar, sizden gelen sorularla devam ediyoruz. Bir açıortay verilmiş, dik üçgen verilmiş. Şurası x'miş. Bize x'in alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. <clears throat> İki farklı yönden yapabiliriz. Biri uzun, biri kısa yol olarak. Baktığımız zaman bu açıortay teoreminden buranın buraya oranı, buranın buraya oranına eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla oranımız k olsun. Burası 3 olduğuna göre burası 3k olur. Burası x olduğuna göre burası da x çarpı k olur. Burada Pisagor teoremi uyguladığımız zaman 3k'nın karesi 9k kare artı x artı 3'ün karesi eşittir xk'nın karesi gelir. Baktığımız zaman 9k kare artı x artı 3'ün karesi eşittir x çarpı x kare çarpı k kare olmuş olur. 9k kareyi diğer tarafa attığımız zaman x artı 3'ün karesi eşittir k kare parantezinde x kare eksi 9. 9'u da 3'ün karesi olarak gösterelim. Şu şekilde. 2 kare farkından burada x eksi 3 çarpı x artı 3 geldiğini gördük. Şuradaki x artı 3 ile buradakinin bir tanesi gitti. Ne geldi elimize? X artı 3 eşittir k kare çarpı x eksi 3 olmuş oldu. X eksi 3 çarpım durumunda bu tarafa bölüm olarak gönderirsek x artı 3 bölü x eksi 3 eşittir k kare olmuş oldu. Burada şuraya baktığımız zaman buranın x çarpı k olduğunu biliyoruz. Alfa alfa diyelim. Burası alfa artı 90 olur. Burası da 90 eksi 2 alfa olur. Yani buradaki açı buradaki açıdan büyük. Yani x çarpı k büyüktür x. Dolayısıyla k birden büyük bir sayı. Dolayısıyla k kare de birden büyük bir sayı ve pozitif olduğunu görüyoruz buradan. X artı 3 bölü x eksi 3 büyüktür 0'dır diyeceğiz o halde. Burada kökleri bulursak burası 3, burası eksi 3, eksi 3, 3. Katsayılara bakıyoruz. Pozitif, pozitif, pozitif. Tek kökler artı, eksi, artı. Dolayısıyla bizim köklerimiz burası ve burası olmuş oluyor. X eksi 3'ten küçük veya x 3'ten büyük. Dolayısıyla uzunluktan bahsediyoruz. X 3'ten büyük olanı alacağız. En büyük tam sayı değeri 4 olmuş olur. Bu kadar anlatmaya gerek var mı? Yok. Şöyle de yapabiliriz. Şurayı silelim.
Açıortay, açıortay. Buraya dikinmiş. Aynısını simetrisini aldığımız zaman burası da ne olur? Dik olur. Burası 3 olduğuna göre burası da ne olur? 3 olur. Buna ne diyoruz? Deltoid. Dolayısıyla burası 90 derece. Dik üçgende illaki buradaki açılar 90 dereceden küçük olacak. Dolayısıyla 3'ün karşısındaki açı 90 dereceden küçüktür. Yani x 90 derecenin karşısındaki kenar 3'ten büyüktür. En fazla ne olur x? En az, en küçük 4 olmuş olur arkadaşlar.